Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde Şam valisi Sa'd bin Ebi Vakkas şehirdeki camiyi genişletmek ister. Bu amaçla çevredeki arsaları kamulaştırır. Herkes arsasının bedelini alır ve isteyerek arsasını camiye devreder. Ancak bir Yahudi vatandaş arsasını satmak istemez. Vali, arsanın bedelini fazlasıyla ödeyerek kamulaştırma işlemini tamamlar. Yahudi durumu kabul etmez ve Medine'ye giderek Hazreti Ömer'e şikayette bulunur. Hazreti Ömer bir kemik parçası üzerine şu cümleyi yazar: "Bilesin ki ben Nuşirevan'dan daha az adil değilim." Yahudi bu yazıyı alıp Şam valisine götürür. Vali yazıyı okur okumaz sapsarı kesilir ve derhal arsayı Yahudi'ye iade eder. Bu olay Hazreti Ömer'in adalet anlayışını ve yöneticilere verdiği mesajı açıkça gösterir.